Allah Allah. Ne işler çeviriyor lan bu Bican casuslar kimi? He? Kimin evi lan burası? Lan sakat işlere bulaşmasın bu çocuk. Ee, ee, ondan sonra mapushanede çaldırırlar sana sazı. Allah'ın armudu, Allah'ın armudu. Ee, ne yapacağım ben şimdi ya? He? Ulan Bican, ulan Bican. Lan ömrümü çürüttünüz lan Jale'yle lan.
Su ılık mı lan Zahide? Bak ayaklarım yanmasın sonra.
Yok bir canım. Dirseğimi değdirdim ılıcacık.
Tuzunu bol koysaydın bari.
Hususi kaya tuzu aldım erittim. O güzelim ayaklarım nasıl da şişiyor.
Nasıl konuşuyorsun lan sen? Ne lan bu ayaklar? Zaten yorgunum. Çekil şöyle. Televizyonu aç, kumandayı getir. Kimmiş lan bu gelen Zahide?
Kapıcıdır, çöp almaya gelmiştir.
Öf, bir rahat vermiyorlar insana ya. Gittiğin yerden dönmek bilmiyorsun lan Zahide. Kimmiş o gelen?
Benim ulan Bican.
Ne yapıyorsun lan sen burada? He?
Hakikaten sen ne yapıyorsun burada lan Korkut abi?